Evet ha? Gol! Gördün mü oğlum ha? Gördün mü?
Hop baba ya. Hep sen beni yeniyorsun ya, oynamayacağım işte.
Hop hop, oyun bozanlık yok. Bitireceğiz bu maçı. Hadi bakalım başla.
Öf peki.
Murat.
Hadi oğlum pasla oynasana. Bakmasana.
Dur baba ya.
Murat.
Aferin, aferin, aferin. Devam et, devam et böyle.
Murat.
Heh. Ne oluyor Zeynep? Ya ne bağırıyorsun?
Ya iki saattir sesleniyorum, duymuyorsun ya.
Gol!
Hı? Gördün mü bak, sayende gol yedim ya.
Başlatma golünden. Pişman oldum şu aleti size aldığıma. Kalkın biraz yardım edin, şu evi toplayalım.
Niye ya? Annem mi geliyor?
Yo.
Ha iyi o zaman. A ya Zeynep versene şunu ya.
Şşş.
Anne ya.
Kalkın bakalım. Bekar evine döndü burası. Emel Hanım yok ama ben varım. Şşş. Hadi Murat al sepeti.
Ne bunlar ya? Ha?
Çamaşır. Neye benziyor? Asıver balkona. Ömer Bey kalk bakalım doğru banyoya. Ya hadi kımıldayın azıcık, ev evden çıktı sayenizde. Bu kadar şımarılmaz canım. Düzene girin biraz hadi.
Anneyi duydun, hadi bakalım.
Öf tamam.
<laughs>
Şu hale bak. Gözlerin kızarmış ekrana bakmaktan.
Koş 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 koş.
Hadi yürü. Murat!
Ha?
Hadi.
Ya tamam geliyorum ya.
Yoruldum vallahi Aylin. Ev ev olmaktan çıktı. Beyefendinin umru değil. Anca oğluyla Atari oynasın.
Heh, açılıyor açılıyor şimdi.
Annem varken ne kolaydı değil mi?
Tabii canım. Bir kere Murat bu kadar dağıtamıyordu.
Bir daha ayrı ev bakıyordunuz değil mi?
Hmm, daha çok bekler.
Heh. Bak abi şu model. Bak kırmızısı da var bunun. Biraz tuzlu ama taksit maksit halledeceğiz işte.
Çok fiyakalıymış ya. Heh. Efe bu arabaya kız da atar ha. <laughs>
Şş, sakat değil mi bu oğlum çocuk için?
Yok be abi ne sakatı. Ya akülü araba bunlar, yavaş gidiyor. Bir tane oğlum var ya. Güzel bir doğum günü hediyesi olsun.
Şş, Ali sen yine de bir kask al Efe'ye. Ne olur ne olmaz oğlum. Bak bizim başımıza geleni hatırlasana, değil mi?
Haklısın abi, iyi hatırlattın. Ha! Kızlar bu arada herkes Efe'nin doğum günü partisine davetli. Katılım zorunludur ona göre, tamam mı? Pazartesi.
Geliriz geliriz.
Geliriz, merak et.
Bu akşam mı? Sahiden geleceğim mi? Ya tam zamanında vallahi. Tamam. Tamam o zaman akşam görüşürüz.
Annen mi geliyor? İyileşmiş mi teyzen? Ne çabuk iyileşmiş ya. Daha kalsaymış, niye gelmiş?
Terzim aradı. Elbiseyi tamir etmiş, onu getirecek.
Hmm, tamam terzi.
Hevesin kursağında kalıyordu tabii.
Yok yani ben...
Merkez kırk beş kırk bir. Merkez kırk beş kırk bir.
kırk beş kırk bir merkez, adres bekliyoruz.
Merhaba Kudret. Bizi hatırladın mı?
Maalesef hatırladım. Hayırdır?
Bizimle geliyorsun.
Siz de iyi alıştınız ha. Bu sefer ne yapmışım?
Sen daha iyi bilirsin ne yaptığını. Hadi uzatma.
Ya gelmezsem?
O zaman zor kullanacağız. Dur, dur! Efendi gibi gelsen olmaz değil mi? Ha?
Uzat elini, uzat uzat.
Vay be, biraz eğlenelim değil mi hayatım?
Eğlenelim valla.
Buyurun, hoş geldiniz. Sizi şöyle alalım, buyurun.
Sağ olasın.
Buyurun.
Oraya mı? Program başlamış bile.
Evet efendim. Buyurun. Programımız doludur efendim, buyurun.
Buyuralım.
Hello my friend.
Hello. Welcome, welcome.
Ne içersin?
Drink. Drink. Two Broski, Gorbachev cocktail, Moscow cocktail. Fast fast. Broski, Gorbachev. Understand?
Şş, baksana. Hı. Kokteyl istiyor. Bir bardak vodka, bira, gazoz. Tamam mı? Üç tane de bardak getir.
Tamam, anladım abi. Hesabı öderken göreceğim senin o yerinden fırlamış gözlerini.
Şş, nereye? İki gazoz da bize.
Tamam abi.
Hı, oh, oh. Ne?
Hı? Gel. Hop, hop, hop.
Yerleştik, ön masa tamam.
Haydi hop. Ne yapalım, yiyelim.
Oo, Hüsnü abime bak sen.
Ha, iyi döktü kurtlarını değil mi?
Vallahi.
Ne yapıyorsun? Ne çekiyorsun? Suat ablaya falan sakın ha.
Bakarız. Çekelim, elimizde bulunsun.
Ne yaptın, çektin mi?
Programdan sonra şeref verirseniz masama.
İyi oynuyor değil mi?
Zeynep, içerideki durumu bildir.
Koray barda. Yanında iki adam. Latif çıkışa yakın. Genel güvenliğe bakıyor. Zaten biliyorsunuz. İçeride Latif'le beraber dört kişi saydım. Bir de garsonlar var tabii.
Güzel.
Merak etme Rıza baba. Burası bizde.
Tamamdır.
Hesabı erken verdiler.
Kaç para yazdılar kim bilir.
O, nereye ya, bir dakika.
Bayanı bırakalım şimdi. Ne olacak bu hesap abicim?
İçerisi hareketlenebilir Zeynep. Hemen.
Konuşuyor Hüsnü abi Latif'le. Hesap fazla geldi büyük ihtimalle.
Senin o kolunu anladın mı beni?
Kıpırdamayın.
Kırarım o kolunu. Kırarım dedi.
Kimsiniz siz?
Polis, polis, asilhane.
Koray!
Kes lan sesini.
Asilhane ha!
Hüsnü. İyi misin?
İyi işte Rıza baba. Gördüğünüz gibi.
Aferin, aferin. Hadi toparlanın. Hadi kurtlarınızı döktüyseniz gidelim.
Vallahi iyi olur Rıza baba. Yorulduk gecenin bu saatine kadar.
Sen eğlenceden yoruldun abi bence. Coşmak yordu seni.
Ne alakası var kardeşim ya? Ne alakası var ya?
Hadi hadi.
Geçmiş olsun.
Ay.
Göremeyecek miyim Gülfem'i?
Ya görüp ne yapacaksın Taşkın? Yetmedi mi başına gelenler?
Deme öyle abla. Gülfem'in ne suçu var? Hep o yanındaki Koray şerefsizin işleri bunlar.
O kadar basit değil be kardeşim. Gülfem senin gibi kaç kişinin daha günahına girmiş.
Deme.
Yahu ne deme deme. Aç gözünü kandırmışlar işte seni.
Yok. Yok abla, kandırma falan yok. Gülfem yapmaz bana öyle şeyler. Hep zorla çalıştırıyorlardı zaten kızcağızı.
Ah kardeşim vah vah haline.
Sen istedin vallahi Taşkın. Al bak bakayım senin kız zorla mı çalışıyormuş?
Bu ne abla?
Gülfem işte. Toz konduramadığın kız.
Tamam Zeynep, üzme adamı daha fazla.
Ama yani.
Geçmiş olsun kardeşim.
Sağ ol abi.
Necmi ortalarda yok. Fazla adamı da yok piyasada. Ama ne olur ne olmaz. Dikkatli girelim.
Haklısın.
Destek geliyor değil mi?
Aradık. İlçe ekibi yolda.
Eyvallah. Beyler etrafı sarın. Ben arka taraftan gidiyorum.
Giriyor muyuz?
Evet, dikkatli.
Hı hı.
Dur!
Hadi. Toparlanın o zaman. Akşama bizdeyiz. Efe'nin doğum gününü kutlayacağız. Şöyle bir rahatlarız, kendimize gel.
Hadi bitir bitir.
Ömer'e bak, amma yakışıklı oldu bu ya. Uuu, çok tatlı.
Değil mi?
Ya babasına çekmiş.
Sağ ol Ayla ablacığım. Rıza baba, bıraksana mangalı, biz hallederiz.
Yok bir işi zaten, yaktım. Mesut gelsin ona satacağım.
Ben gazoz istiyorum baba.
Tamam oğlum, gel bakalım gel. Bak Efe resmin de var, aslan parçası, ağlama ya.
Baba bana da böyle pasta yaptıralım.
Birilerinin karnı ağrıdı.